Merhaba değerli arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum herkese. Borsada bir haftayı daha geride bıraktık ve her zaman olduğu gibi şükür ki bu hafta sizlerle tekrar beraberiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Bu hafta artık klasikleşen videolarımıza devam edeceğiz. Ve bu ilk videoda arkadaşlar günlükte taramamıza takılmış hisseleri detaylı şekilde inceleyip hangi hisseler daha güçlü sinyaller veriyor beraber bakıyor olacağız. Videoya başlamadan evvel videoyu beğenirseniz, yorumlarınızı yaparsanız ve kanalı takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Bu hafta hedef artık otuz bin, hep beraber gelin otuz bin olalım bu hafta. Şimdi ee, şöyle başlayalım videoya. Günlükte toplamda beş tane hissemiz var bu hafta arkadaşlar. O beş tane hisseye bakacağız. Bu yüzden de videomuz da çok da uzun sürmeyecek esasında. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim o anlamda. M A C D'de üç, Marubozu'da iki tane hisse dikkat çekti arkadaşlar. Taramamıza takıldı. Hangi hisseler bu hisseler? M A C D'de A K G R T, K R V G D ve A G S arkadaşlar. Marubozu'da ise Elit ve T N Z T P. beş yirmi kesişiminde bu hafta taramamıza hiçbir liste, hiçbir hisse takılmadı arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? A K G R T ile beraber gidelim. Aslında hisselerimizi analiz etmeye ve puanlamaya başlayalım. Evet. Gördüğünüz üzere bir çanak oluşumuna doğru gidiyor hisse. Bu güzel bir sinyal. Hacimde güçlenme var. Bu güzel bir sinyal. Ee, ortalamaların üzerindeyiz. Süper Trend Buy'da devam ediyor. Ichimoku'da pozitif alana geçmişiz. Çanağı tamamlayacak gibi duruyor. Ola ki tamamladı. Nereye gidebilir arkadaşlar? Altılara doğru da gidebilir. O zaman ne yapalım? A K G R T'yi biz listemizde ekleyelim ve beş üzerinden beş puan verelim arkadaşlar. Evet, bir diğer hissemiz Kervan Gıda. Kervan Gıda'ya baktığımız zaman daha önceden çizdiğimiz bir Fibo görüyoruz. Onu bir silelim. Gelelim yakın zamandaki hareketlerine bir bakalım. Burada tavanı görmüş. Daha, daha doğrusu rekor seviyeyi görmüş otuzlarda, sonra ciddi düşmüş ve çanak oluşumuna doğru böyle adım adım bu da ne yapıyor? Gidiyor gibi. Ichimoku her şey pozitif, hacim pozitif. Yani aslında A K G R T'ye çok benzer bir tablo. K R V G D'de beş üzerinden beşi ne yapıyoruz arkadaşlar? Veriyoruz. Evet, A G S A'ya geldiğimiz zaman yine çok benzer bir tablo bakın. Hacimde güçlenme, çanak oluşumuna doğru gidiş, e, ortalamaların üzerinde, süper trend tarafında pozitif, Ichimoku tarafında pozitif, çanak oluşumu yani hedefi neresi arkadaşlar? kırk beş seviyeleri. Peki kırk beşi kırarsa arkadaşlar altmış yedilere doğru ne yapabilir? Gidebilir. O zaman bu haftaki M A C D'de günlükte hisselerimiz gayet güzel durumlarda gibi görünüyor. Kısa vadede güzel kazançlar sanki sağlayabilir gibi duruyor.
Evet, gelelim arkadaşlar Elit'le Marubozu'daki ilk hissemizle devam edelim. Evet, gördüğünüz üzere Marubozu'daki ilk hissemiz Elit'te hacimin güçlendiğini görüyoruz bir kere. Çanak oluşumunu tamamlamak üzere yirmi iki yetmiş dörtlerde. Buraları kırarsa arkadaşlar otuz üçlere doğru gidebilir. Sinyaller bu anlamda güçlü. Hacim açısından da her açıdan da sadece, sadece şunu söyleyeyim. Bakalım şuradaki yüksek seviyemiz neymiş? yirmi bir doksan. Burada neymiş? yirmi bir seksen iki. Şu an kaça kapatmışız? Ee, yirmi bir elli altı. Yani yirmi bir doksan ve onun dışında şuradaki yüksek seviyemiz yirmi iki seksen. yirmi bir doksan ve yirmi iki seksene dikkat ediyoruz. Buraları kıramazsa fincan kulp oluşumuna doğru da gidebilir. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Birazcık daha temkinli yaklaşıyoruz. Bu ihtimalden ötürü ne yapıyoruz? beş üzerinden dört puanı veriyoruz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, son hisseyle ne yapalım? Devam edelim. Ee, hangi hisse o da? T N Z T P arkadaşlar. Elit'e dört puan verdik. Ve son olarak e, T N Z T P ile de e, listemizde. Evet arkadaşlar, bir Marubozu var mı? Var. Aslında yakın, yani Ocak sene başında halka arzlardan bir tanesi. E, Marubozu yapmış mı? Yapmış ama şöyle bir durum söz konusu. E, önünde dirençler var. E, bu anlamda hiç diğer kriterlere bakmadan çok dikkat etmek gerekiyor deyip beş üzerinden bir vereceğim. Belki de çok uçup gidecek bu arada. Hani böyle ihtimal de var. Ama ben e, açıkçası e, riskli olduğu için e, bu anlamda dikkatli olmanızı genelde tavsiye ediyorum. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu haftalık bu video için, günlük için bu kadar. Gün içerisinde haftalık analizimiz ve borsa yorumumuz sizde olacak. O videoda da görüşmek üzere arkadaşlar.